Bir gün Peygamber Efendimiz Eyüp el Ensari'nin evine gitti. Eyüp el Ensari bir salkım hurma kesti. Sonra oğlak kesti. Yarısını kebap yaptı, diğer yarısını haşlama yaptı. Huzuruna getirdiği zaman Peygamber Efendimiz oğlak etinden biraz aldı ve onu yufkaya sardı. Sonra bunu kızım Fatıma'ya yetiştir. Zira günlerden beri böylesini tatmadı buyurdu. Yemeklerini yediler, doydular. Efendimiz nimetlere bakarak ekmek, et, koruk ve taze hurma, mübarek gözleri yaşardı. Sonra buyurdu ki, yemin ederim ki kıyamet günü sorulacağınız nimetlerdir bunlar. Sonra yemin olsun o gün o nimetlerden muhakkak sorulacaksınız. Tekasür suresi ayet 8'i okudu. Bu söz Peygamber Efendimizin ashabına ağır geldi. Peygamber Efendimiz bu nimetlere kavuştuğunuz zaman Bismillah deyin, doyduğunuzda Elhamdülillah deyin ki bu rızıktan sual olunmazsınız buyurdu.